Arkadaşlar merhaba, çok güzel bir sis farıyla karşınızdayım. Ürün gördüğünüz gibi su geçirmez soketli. Çok premium bir malzeme. Mercekli değil ama aydınlatma performansı sizi şaşırtacak. Hemen lafı uzatmadan karanlık testine geçelim. Evet, böyle bir kaldırıma geldik. Hemen sis farını gösterelim. Gerçekten çok iyi bir aydınlatma var. Şimdi şöyle karşıda bir inşaat var arkadaşlar. Bayağı da bir uzakta. Oraya bir tutalım. İnşaatta kimse yok. O yüzden rahat tutabiliyorum. Bakın yola tutuyorum. Umarım belli oluyordur. Evet, böyle aydınlatılmış bir yolla. Şimdi tutuyorum. Bakın elimde bir tane var. Bunu iki tane düşüneceksiniz motorda. Ve motor çalışıyor olacak. Aydınlatılmış yolda da bu şekilde. Aküyü de göstereyim. Akü yedi nokta dört amper. Yani düşük güçte bir akü. Şöyle anlatmaya çalışıyorum size. Bakın havaya tutuyorum. <laughs> Işın kılıcı gibi tozları falan görebiliyor musunuz? Ayrıca şöyle koyduğumda elimi de ısıtıyor. Yani ışık akısı çok yüksek. Büyüklükte böyle elimden anlayabilirsiniz. Şöyle bir şey. Çok fazla tutmak istemiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Ürün bu.